Herkese selam arkadaşlar, ben Bekir. Bugün oyun oynamayacağız. Bir şey söyleyeceğim. Oynayacağım videoları söyleyeceğim. Açıklama kısmında da yazıyor zaten. Ya yazmıyor da yani videonun altında yazıyor. O yani çekeceğim videoları söyleyeyim. GTA çekeceğim. Farming Simulator çekeceğim. Zula çekemeyebilirim. Yani çekebilirim. Duruma bağlı. GTA B ya pardon GTA değil de neydi onun adı? PUBG. Ha, PUBG. PUBG 4 saat güncellemesi var. Onu da çekebilirim yani. Tam onu söyleyemeyebilirim yani. Tam çekerim evet. PUBG çekebilirim. O tam kesin değil. Çekeceğim demeyeyim yani. BMG diye bir oyun var. O oyunu çekeceğim. Başka da çekeceğim. Forza Horizon 4 10 var. Ben onu çekeceğim. Direksiyonla drift çekeceğim. Yani daha var mı oyun bilmiyorum yani. Daha fazla oyun çekemiyorum. Çekemeye yani varsa çekerim. Bilgisayara bakmadım yani tam öyle. Ya baktım ama hatırlamıyorum şu an kayıttayım olduğum için. Yani çekeceğim o kadar ve son bir şey söyleyip bitireceğim kaydı. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.